Zaman sonra Brawl, ay Brawl Stars demişim lan, Roblox oynuyoruz. Arkadaşlar ben Roblox'ta bir oyun biliyorum. Ben on oyunu. Oyunu oynamak isteyenler oynayabilir. Oyun adı Omini X. Ben bu oyunu videosunu çekmiyordum arkadaşlar. Normal kendim oynuyordum video dışı. Bir video yapayım dedim. Shorts video tan yani işte aman. Oyunu göstereceğim size kısaca. Sonra da biraz oynayacağız. Beğenirsiniz bu oyunu arkadaşlar. Videosunu da çekerim. Girmesi biraz uzun sürüyor oyuna çünkü çok kaliteli. Evet, biraz uzun süre sonra girebildim. Çok uzun sürmüyor yani arkadaşlar. Yaklaşık otuz, otuz, yirmi saniye otuz saniye falan. Ben bu oyunda girişeyim. yüz levelim arkadaşlar. Omnitrix size direkt verilmiyor. Gerçekteki gibi Omnitrix'i ormandan arayıp bulmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi bende var, ben buldum. yüz bir levelim. Sizlere şimdi Omnitrix'in nerede olduğunu göstereceğim. Ben yüz, yüz level olduğum için, yüz bir level olduğum için bende çok fazla uzaylı var. Ve şu uzaylı da var. Vay büyük. Vay büyük. Çok seviyorum ben Vay büyük. Neyse arkadaşlar, Vay büyük oldum. Size Omnitrix'in yerini göstereceğim. Allah, yanlış yere gittim bakın. Doğduğunuz yer şurası. Buradan da dümdüz gidiyorsunuz şu şekilde bakın. Şuradan doğma yeri burası ya. Buradan dümdüz şu şekilde çapraz gidiyorsunuz. Gidiyorsunuz. Sonra dönüyorsunuz buradan. Sonra biraz daha ilerliyorsunuz. Tekrar dönüyorsunuz. Hemen size kısaca söyleyeyim. Doğma yerimiz Bitcoin binası. Bakın bu Bitcoin binası. Buradan şu suyun tarafından şu bina var. Geçiyorsunuz şu şekilde. Bu suyu geçtikten sonra dümdüz ilerliyorsunuz şöyle. Dönüyorsunuz şöyle. Ay, dön dönüyorsunuz. Şimdi bakın az kaldı. Bu binayı gördünüz mü? Dümdüz ilerleyin. Bakın burada kamp alanı var. Kamp alanının sağında aha burada Omnitrix var. Şu aşağıdaki delik var ya. O delikte Omnitrix var. Tabii ben alamıyorum şu an çünkü uzaylıyım. Evet. Gördüğünüz gibi şu delikte Omnitrix var. Buradan bunu alıyorsunuz. Uzaylı oldukça arkadaşlar, uzaylısınız ya siz mesela. Uzaylı olduğunca sağdaki level puanınız artıyor. O level puanı arta arta şey leveliniz de artıyor ama leveliniz arttığında şunu yazmayı unutmayın. Slash sağ slash sağ V. Bak yanlış sağ V. Şu şekilde yazmayı unutmayın. Seviyenizi kaydediyor o zaman. Eğer kaydetmezseniz tekrar sıfır seviyeden başlar. Yani kaydetmeyi unutmayın.
Baby'yim ben şu an. Baby, baby kızı açayım mı? Baby kızı! Süper baby. Baby. Evet, hız bitti. Uçuyorum. Süper hız baby. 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 En sevdiğim uzaylı. Hayır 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 hayır. Ha. Evet, normale döndük. Bebeğim. Oo, oo, oo. Arkadaşlar canınız yazıyor sol altta. Canınızın üstünde şey yazıyor, gördüğünüz gibi bateriniz yazıyor. O bateri bitince uzay normale dönüşüyor. Dolunca tekrar basabiliyorsunuz. Arkadaşlar Omnitrix'i açmak için R'ye basıyorsunuz. Omnitrix'i açmak için R'ye. R'den sonra ileri gitmek için E, R'ye basınız. İleri gitmek için E, geri gitmek için Q'ya basıyorsunuz. Bekle lan sen. Neredeydin lan sen? Kime hava atıyordun? Ha? Ha, ne oldu? Bir daha bana bulaşma. Gelmiş yıldırım gül olmuş bana hava atıyor. Neyse boş verin siz o konuyu. Evet. Omnitrix'i R ile açıyorsunuz. E ile ileri gidiyorsunuz. K ile geri gidiyor. T'ye basınca da seçiyor arkadaşlar o karakteri. Bakın burada da uçan kaykaylar var. Hepsi level istiyor. Ben şu an bir tanesini alabiliyorum. Bataryam bitsin size göstereyim. Dünyayı kaç saniyede turlayabiliyorum yapacağım. Dünyayı buradan başlıyor. Evet, çok hızlı bir şekilde bitirdim. Gördüğünüz gibi. Çünkü Baby kızı çok hızlı. Süper Baby kışını. Watching. Neyse. Baby kız doldu mu? Uuu, Baby kızı. Çok seviyorum Baby kızı. Çok seviyorum. Hayır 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 hayır. Madem Coco. Ve boom. Evet arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim. Bu oyunda Ay'a gidebiliyorsunuz. Ay'a. Ay'a. Evet, Ay'a gidebiliyorsunuz. Bir de size bir şey söyleyeceğim. Bu oyunda Ay'a gidebiliyorsunuz ama Ay'da bir şey yok. Yani öyle işte. Başka gezegenlere falan gidebiliyorsunuz. yüz yirmi level miydi? Ya yüz yirmi ya da yüz altmış levelde arkadaşlar. Ya yüz yirmi, ya yüz yirmi ya da yüz altmış levelde e, Omnitrix güncelleniyor. Yeni uzaylılar falan geliyor. Yani Omnitrix Ultimate oluyor. Ultimate Omnitrix oluyor. Söyleyeyim. yüz iki level olmuşum ben mesela. Save yapayım.
Save yaptım. Şimdi bekleyin arkadaşlar. Şimşek kız zamanı. Arkadaşlar Z X C bakın. F ile vuruyor her karakter. Her karakter F ile vuruyor. Z X C ile de özel güç yapıyor. Z ile mesela bu maskesini kapatıyor ve süper hız açıyor. Ama bunun hızı V birin hızına yeterli tabii. V bir daha hızlı bundan. Neyse. Şimdi uçan kaykay alacağız sizlerle birlikte. Alabiliyoruz çünkü. Şimşek hız çok yavaş ya. Neden yavaş diyorum? Çünkü V bir'den sonra acayip yavaş geliyor. Sizde de V bir olduğu zaman anlarsınız. V bir daha hızlı geliyor. Gerçi zaten daha hızlı ama. Şimşek hız yavaş geliyor herkese. Aslında şimşek hız hızlı ama size yavaş geliyor V bir'den sonra. Çünkü V bir çok büyük olduğu için şimşek hızı kat kat geçiyor. Yani kat kat demem de hızlı bir şekilde geçiyor yani geçiyor. Ben uçan kaykay yerini bulabilirsem arkadaşlar alacağız sizlerle birlikte uçan kaykay. Ee, Allah. Neredeydi lan bu uçan kaykay yeri? Hemen bulup geliyorum. Arkadaşlar bataryaya bakın. Son anda buldum. Son anda. <laughs> Hayır yapma yapma. Ya beni öldürme. Ya öldürme. Daha yeni geldim ya. İlla V-Big'le mi gideceğim ben oraya? İlla beni V-Big yaptıracağınız ya. V-Big olmayayım diyor. V-Big ol, V-Big ol. Ha bu arada arkadaşlar bakın. Şimşek kızdan kat kat daha hızlı. Şimşek kızın beş saniyede on saniyede geçemeyeceği bu iki saniyede geçiyor. Ha, illa beni buraya şu şekilde getireceğiniz. İlla ya. İlla bana da şu süper ışın attıracağınız. Zik. Arkadaşlar bu su şimşek kız kaç saniyede dolaşıyordu? üç saniyede mi ne geçiyordu? Heh bir dakika dur. Git buradan. Düş gari sen de batarya bitti.
Evet, bu ilk. Ma? Bak kankim bana bulaşma. Canım kankim. yüz elli level üstündeyim ben, niye alamıyorum? yüz level. Ha, envanterimize mi geldik? Bir git lütfen git. Bak çok kötü olursun. Bak git dedim. Git dedim. İlla bana bulaştırıyorsunuz ya. Bulaşmayak diyor. Yok oğlum gelmiyor. Niye alamıyorum? Ocuk aldım. Anlamadım neden geldi. Şöyle bir yaptım geberdi ya. <laughs> Neyse. Fit ben devam. Biraz çok fazla ya. Pilmen. Madam Jojo. Madam Coco. yüz üç levelim, yüz üç. Gel lan, neredesin? Gel lan gel. Heh, heh. Gel lan. Ne oldu, korkaksın değil mi? Gel gel. Gel sıkıyorsa. Kaçıyor işte, dönüyor. Sıkıyorsa, sıkıyorsa yavaş gel lan. Bekle lan sen. Bak bana bulaşma. Bana bulaşma dedim. Çok kötü olur sonum, ben gidiyorum. Ben uğraşamayacağım. Bak çok kötü yaparım. Benle bulaşma, çok kötü olur. Bak kardeşim bulaşma dedik. Bulaşma. Bak ben bulaşıyor muyum? Git. Git. Bak git aga, git git lan git. Git ya. Bir daha da gelme. Canımı azalttı ya.
Ben nereye gideyim? Ne yapayım arkadaşlar? Öyle Vibik olalım. O adam nerede? O adamın adı neydi? Biliyorum, avatarını biliyorum az çok. Oyundan çıkmış. Oyundan çıkmış. Arkadaşlar başkalarına sataşalım mı? Vay bir olup başkalarına sataşalım hadi. Sataşma zamanı. Vay bir. Madem Coco. Arkadaşlar her on seviyede, her on seviyede bakın. Her on seviyede yeni bir uzaylı açılıyor. Her on. on seviyede yıldırım güllü açılıyor mesela. yirmi seviyede neydi lan onun adı? Neyse. O açılıyor. otuz seviyede birisi açılıyor. kırk seviyede birisi, elli seviyede birisi, altmış birisi diye gidiyor. Yüzde de Fitman açıldı. Mesela Baby kaçta açıldı diye sorabilirsiniz. Baby seksen levelde açıldı arkadaşlar. seksen levelde Baby geliyor. Öldü mü la o? Baby kızı. Baby. Uzaya çıktım lan. Bu ne? Buraya nasıl geçtim ben? Tamam Baby çok zıpladın ya. Çok zıpladım biraz ha. Biraz az zıplamadın mı Baby? Oğlum. Dünyadan çıktık. Bu ne? Madem Coco. Şöyle bir görüntü almam lazım. Bu şekilde. Madem Coco. <laughs> Tamam. Et gari et et. Lan hayır. Düştüm sizin yüzünüzden. Size demedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar bahse giriyorum. Benim bataryam düşesiye kadar dolar. Değesiye kadar aşağıya dolar. Yok de dolmaz arkadaşlar. Dolmaz. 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 Uh. What the? Lan ben neredeyim? Şöyle bir görüntü alayım şurada.
Görüşürüz arkadaşlar. Lan ne oluyor?